Sizleri selamlıyor. Salın sepeti, alın çiçekleri.
Bir arkadaşlar koyar onu. Desteklerinizi bekliyoruz. Buyurun.
AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Derya Ayaydın.
Hadi başarılar.
Salın sepeti, alın.
Evet. Onu da verirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah. Sağ olun. Desteğimizden size. Kolay gelsin. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Kıymetli mahalle sakinleri, AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Derya
Misiniz? Buyurun. Ne güzel.
Kıymetli mahalle sakinlerimiz, AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili
Heh, oraya da verelim, bir tane verin. Buyurun.
İnşallah, inşallah.
Buyurun.
Bir tane anneme versek olur mu?
Tabii olur. Bir çiçek daha alalım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bugün Eyüp Sultan'dayız. Dediğiniz gibi seçime artık hiçbir şey kalmadı. Sayılı günler kaldı. Ama halkımızın bize karşı ve Cumhurbaşkanımıza karşı teveccühü çok büyük. Cumhurbaşkanımızın mitinglerinde de bunu görüyoruz zaten. İnşallah pazar günü zafere yürüyoruz. Şu anki sevgi yürüyüşlerimiz de zafere yürüyüşümüzün bir öncüsü olacak inşallah. Bugün Eyüp Sultan'dayız. Her, her sokağa girmeye çalışıyoruz. Bütün vatandaşlarımızın desteklerini alıyoruz. Sallıyorlar sepetlerini, çiçeklerini veriyoruz. Kararsız seçmen şu an daha gitgide azalıyor. Kararlıya doğru bize karşı teveccühleri artıyor. İnşallah hiçbir kararsız kalmayana dek on dört Mayıs'ta zafere yürüyoruz seçimde de. İnşallah on beş Mayıs'ta önce Cumhurbaşkanımız, daha sonra da bizler Ankara'ya gidiyor olacağız.
Alın çiçekleri.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kıymetli mahalle sakinlerimiz, AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Derya Ayaydın.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siz iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Ay çok güzelsin.
Teşekkür ediyorum.
Canım su vereyim mi?
Teşekkür ederim.
Çok se- çok seviyorum ben onu.
Desteklerinizi bekliyoruz. Önce Cumhurbaşkanımıza, daha sonra da bizlere.
Tamam, sizi seviyorum.